Arkadaşlar merhaba. Eskişehir Uysal Hidrolik'ten Aytuğ Uysal ben. Bugünkü sıkıntılı direksiyon kutumuz Alfa Romeo hidrolik direksiyon kutusu. Şöyle gösterelim. Uzun bir direksiyon kutusu. Her arabanın kendi e, montaj yerlerine göre farklı tasarımlar olmakta. Alfa Romeo'da böyle bir tasarım kullanmış. Direksiyon kutumuzda yağ kaçakları mevcut. Yıkadık, tezgahımıza bağladık. Şimdi kontrollerimizi yaptık. Beyin üst keçeden zaten yağ kaçırmakta. Ayrıca yani daha önce işlem görmüş bir direksiyon kutusu değil. Lakin işte milimiz e, kötü durumda. Milde kılcal çizikler mevcut. Ve milin bu sağ tarafında maalesef şurada bir darbe izi e, söz konusu. Bir oyuk var. Bu oyuktan dolayı e, tamir takımlarımız bu bölgede iş yapmaz zaten. Anında yağ kaçırır. Milimiz taşlanacak. Şöyle sol tarafı da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yani bu tarafta herhangi bir tamir takımı çalışmıyor. Yani bir basınç keçesi, bu mili koruyan bir basınç keçesi yok. Basınç keçemiz ortadadır ve bu taraftadır. Beyin üstte vardır, beyin altta vardır. Tıkırtı burcumuz buradadır. Yani bu bölge ortadan bu bölge aşağısı yağ görmez. Yağ şu bölgeden borular aracılığıyla beyin orta keçenin ve pistonun bulunduğu bölüme gelmektedir. Onun için basınç keçelerimiz burada yer almaktadır. Ee, bakalım bu oyu ölçeceğiz. İnşallah taşlamada kurtarabiliriz. Yani bu şekilde bu direksiyon kutusu çalışmaz. Buranın komple düz olması lazım. Minimumu indirmemiz gerekiyor. Sökelim, taşlayalım. Videomuzu söktükten sonra devam edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzu komple boşalttık. Tüm tamir takımlarını ve parçalarını çıkarttık. Görüldüğü üzere. Şöyle gösterelim. Beyin üst sekmanımız, alt sekman, <clears throat> alt vidamız, yastıklamamız, yastıklama yayı, ee, beyin üst keçemiz, beyin üst keçe yastıklaması, beyin alt keçe, beyin alt yastıklama, sağ tarafın e, sekmanı, beyin alt rulman arızalı. Bu da değişecek. Yani her direksiyona kesinlikle arızalı çıkıyor zaten.
Sağ kafamızın keçesi, orta keçemiz ve pistonun üstündeki teflon ve O-ring'i bunu da çıkarttık. Ölçüden düşmüş, orijinal ölçülerindeki O-ring takılacaktır. Yoksa basınç kaçakları olur, direksiyon toplamaz, e, dalma yapma gibi durumlar söz konusu olabilir. Şimdi milimizi kontrol ettiğimizde, şimdi dediğimiz gibi bu sağ tarafta zaten kılcal çiziklerimiz vardı. Artı olarak burada, şöyle kameraya ne kadar yansıyor ama biraz gözüküyor. Burada bir e, darbe söz konusu. Yani burayı taşlayacağız, minimum orana indireceğiz. İnşallah kurtarabiliriz. Haricinde kremiyer tarafımız bu şekilde. Dişlerimize herhangi bir sıkıntı yok. Burası da taşlanıp güzelce parlatılacak. Tamir takımlarımız değişecek. Tamir takımlarımız zaten taş gibi olmuş ağız kısımları. Şimdi yağ kaçakları sadece mildeki korozyon, bu darbe izlerden söz konusu olmaz. Hani uzun zamanlı kullanımda artık yirmi yirmi beş yaşına gelmiş araçlarda e, tamir takımlarımız sertleşir. Bu sertleşmeden ötürü de artık e, gelen on barlık basıncı karşılamaz ve yağ kaçakları başlar. Hani illaki e, milimizde bir sıkıntı, bir korozyon olması gerekmiyor yağ kaçağının olması için. Hani zamanla da bunlar başlamaktadır açıkçası. Bu direksiyonumuzda artı bir sıkıntı yok. Ee, güzel çıktı diyelim. Hani mil haricinde her şeyini değiştireceğiz. Bakalım bir değiştirelim. Test cihazımıza bağlayalım. Basınçlarını kontrol ederken tekrardan videoya devam ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, milimizi taşladık. Görüldüğü üzere. Şurada bir izimiz vardı, bir darbe vardı. Darbeyi komple yok ettik. Ha, milimetreden düştü. Ama kurtarır derecede düştü. Eğer kurtulmasaydı zaten müşteriye bildirecektik. Hani yeni mil arayacaktık artık parçacımızdan. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi tertemiz yaptık. Taşlarken de ufak bir kare koydum. Taşlama yaparken de arkadaşlar örneğin e, birkaç çeşit e, zımpara kağıdımız var. Biz ince zımparayı kullandık. Aynı zamanda kalın dişli olan zımparalar da var. Kalın dişliyi genelde korozyonun çok olduğu zamanlarda kullanıyoruz.
İnce e, dişli olan zımpara kağıtlarımızı bu tarz e, temiz e, millerde lekeleri yok etmek için kullanmaktayız ki ölçüden fazla düşmesin. Takmış olduğumuz tamir takımlarında e, kurtarsın diye açıkçası. Şimdi geri montajına başlayacağız. Tamir takımını değiştirerek. İşte pistonu teflonunu da taktık. Altındaki O-ring'in orijinal ölçülerini değiştirdik. Ölçüsü gayet iyi oldu. Test, test aşamasında görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzu topladık. Tüm tamir takımlarını değiştirdik. Test cihazımıza bağladık. Şöyle değiştirdiğimiz malzemelerin kabataslak bunlardır. Orta keçe, sağ kafa, sağ kafanın keçesi, beyin alt keçe, beyin üst keçe, beyin alt rulman, sağ kafanın üstünde bulunan O-ring. Bu da ölçüden düşmüştür. Yağ sızdırmazlığı sağlar. Orijinal ölçülerdeki O-ringini taktık. Evet. Bildiğiniz üzere milimiz de taşlandı. Gayet güzel oldu. Birlikte deneyelim. Bakalım nasıl tepki verecek. İlk aşamada herhangi bir sıkıntı gözükmemekte. Şöyle biraz zorlayalım. altmış bara kadar zorluyoruz direksiyon kutularımızı.
Şarkısı da geride bıraktığımız şarkılardan ve
Direksiyon kutumuz gayet güzel olmuş. Basınçları güzel karşılıyor. Güzel basınç tutuyor. Müşterimize hayırlı olsun.
devam eden program. Saat on dörde kadar da beraber olacağız.
Ne gerekiyorsa yaptık.
Bu arada
Gayet güzel olmuş. Benim de hoşuma gitti şahsen.
tanışıyoruz.
Yani boşluğu olsun, basınç tutması olsun gayet iyi.
Öyle söyleyeyim. Yani hani radyo yayından tanıyoruz, ondan sonra deriz ya bu çocuk ne konuşuyor bu mikrofondan falan
Bizim hakkımızda daha fazla bilgi alabilmek için uysal hidrolik direksiyon nokta com adresine girerek bizlerle irtibata, irtibata geçebilirsiniz.
Bu program başladı Radyo F karşısında.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Partiler burada. on dört on yedi arası hafta